Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Berat Yüksel'le beraber arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer beraber Minecraft'ın 47. ve 48. bölümüne hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bugün kaleye doğru hemen gidelim. Kalede dün ne dedik? Dedik ki kalenin içine neler yapacağız dedik. Ve yaptık arkadaşlar. Gidelim kaleye. Çaklar açılmıyor. Açıyorum, çaklar açılmıyor. Kale içine neler yaptık arkadaşlar. Bayağı bir lav getirdim oraya. Bayağı bir şey getirdim. Neydi? İsmi neydi? Taşlar nedir? Taşı getirdim. Çok taş kullandım oraya. Bayağı kullandım. Kazma ocağını zaten en azından böyle az taş topladım. Çünkü şu kadar bak. Şu doluydu. Gitmiş. Buradan mı çoğunlukla lav da vardı yani. Burada sadece bu kadar nether taşı kaldı. 3 şalkır nether taşı vardı. Şuraya bakarsak mı? Şuraya göstereyim merak edenler varsa. Arkadaşlar biz aslında bugün yapacağımız şey başka. Bunu yapım bayağı sürdü. 3 saat mi ne sürdü? Vallahi zor yani. Nedir yapmak? Lav. Zaten lavlar zorluyor insanı. Benim anladığıma göre şöyle lavlar zorladı. Bayağı zorladı. Şimdi diyelim ben bunu şöyle attım. Pıs. Yandı. Değil mi? İçine bayağı. Oo. Oğlum niye hasar alıyor? Oo. Bence neden hasar aldığımı söyleyeyim mi? Şimdi el dur gideyim lav banyosu yapalım hadi. Canım fullensin. Tüm cin. <laughs> Bir de arkadaşlar buradaki artık taş kömürlerin hepsini alacağız. Buradaki kalenin etrafını pis kaba gözüktürüyor. Pis gözüktürüyor arkadaşlar. Crafting table aldım. Şakıldı alak. Neyse ocaklara başka zaman alırız. Çünkü kaleyle başka bir var. O yüzden o ocakları almayı düşünmüyorum. Şakıllar bende kalsın. Şakılların dördü de bende kalsın. Şimdi arkadaşlar lav banyosu. Ateş bence çok güzel. Yeter yeter. Yeter yeter. Aa, zırhımın canı gitmedi. Çok saçma. <laughs> Artık köyü de bilmiyorum, köyü kaldırak mı? Köy bok gibi gözüküyor yani. Bizim şehrimiz kötü gözüküyor. Çünkü benim Toki binalarım var. Toki binalarımın güzel, yani güzel manzaralı şeyler lazım. Ama buralarda da yani şeyler var. Bu da anı yani. Birinci bölümden bunlar var. Ben bu yüzden arkadaşlar yıkmamı isteyenler var. Ben bu yüzden burayı yıkmayacağım.
Arkadaşlar buranın anası var. Doğayı kötü, işte manzarayı kötü kuş yapıyor ama bunun anası var. Anası diyor. Anısı var. Bizim aslında daha yenilikler de var. Buraya bir tane araç yaptım. Bok gibi. Oğlum bu bildiğin Among Us lan. Vallahi Among Us ya. Among Us aynı anası. Bir de mob farmı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Mob farmı yapmayı düşünüyorum. Ama ve lakin mob farmından önce LC Waikiki yapacağız. LC Waikiki 48. bölümde yaparız. 47. bölümde nedir şey yaptık. Bir de şunları kaldıralım artık. Kaç bölümdür valla. Çok saçma, bok gibi gözüküyor. Ablalar taş. Bir şey söyleyeyim mi? Buranın patlaması lazım. Bu böyle hayatta böyle bitmez ki. Yani her yerde kum taşı var. Anlaşılan. Ya her yere bağlı bu. Ama neyse. Bunu başka zaman yaparız. Video boşuna uzamasın. Bizim aslında bugünkü yapacaktık arkadaşlar. Ama şu hani kalenin içine neler kapladığım için yani malzemesini sadece koydum. Bir de videoyu yani videoda yapmak istedim. Ama bu videoda yapmayacağız. Şurada arkadaşlar ben bir de şuraya bir yol oluşturdum birazcık. Şuraya birazcık bir yol oluşturdum. İşte burada buraya şey gelecek. LC Waikiki, LC Waikiki'deki malzemeleri göstereyim. Bu kadar malzememiz var. Deriler var. Kuars blokları basit. Mavi beton birazcık zorladı. Şey, sandıklar, fenerler. Boyalar zaten benim boyalarım. Ben evimden aldım bütün boyaları, hatta göstereyim. Bütün boyalar, hiçbir boya yok orada arkadaşlar orada. Ben ne desem bugün çok uykum var lan. Saat kaç? 12 arkadaş. Ananız. What the hell? Şimdi bizim aslında birazcık köyden şeyler yaptım. Bayağı alışveriş yaptım arkadaşlar. İkinci seti oluşturuyorum. Bu kaç set yedek set anasını satayım. Vallahi hatırlamıyorum. Artık yeter anasını satayım. Kaç set oldu arkadaşlar bunu? Bu set kaç set oldu? Kaçıncı set? Bilmiyorum. Woohoo!
Şimdi gidelim. Setimizde bizim bayağı zümrüt bloğumuz gitti maalesef. Ne kadar zümrüt bloğumuz gitmiş. Bir stek zümrüt bloğu, hatta bu üç tek de zümrüt, yani tam tamına bayağı bir zümrüt gitmiş. Ben bir de olan çikolatayı hiç bu istemiyorum. Aklım bir her şey yapıyor. Yani orada 3 stek, yani toplam ediyorsan 12 stek zümrüt harcamışsınız. Çok, çok pahalı orası. Tokiler çok pahalı nedense. Burada her şeyimiz benim kılıcımla aynı güçte ama benim kılıcım tabii ki de daha güçlü. Şey olduğu için ismi neydi? O şey var ya. Hani kılıcım netherite, o elmas kılıç tabii ki de netherite en güçlüsü. Burada aynı, benim kazmamla aynı. Şeyimle de aynı. Çapa yapmayacağım. Ya aynı. Çapaya zaten kırılmaz güç. Verimlilik 5, tamir 1 lazım. İşte böyle. Şimdi biz bugün zırha basacağız. Zırha basabildiğimiz kadar basacağız. Birinci biz kaç... Abi. Tamir basalım lan sadece. Ben video dışında bunları yapmam lazımdı lan. Bir de biz netherite basacağız arkadaşlar. Netherite'e basacağız, merak etmeyin. Netherite'ımızı da basalım. Artık netherite. Bununla da çağa geçmemiz lazım. 16 tane netherite buldum. Arkadaşlar. 16 netherite bulduk. Hani nether şeyini yaptık ya, 17 bulduk da. 17 bulduk. Dur lan, kaç tane buldum lan ben? 16. Evet, tam 16 lan. Çok şanslı insan. Biz gelişimdeyiz hacım. Her zaman gelişim. Şimdi geliyoruz buradan ne kadar? 4 tane tam lan. Üf, çok iyi. Demirci masası yok. Yapmayalım boşuna burada. Çünkü odunumuz yok. O yüzden gidelim evimize basalım bunları. Siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videolara güzel like'lar gelmesi lazım artık, yeter ya. Yani finale yaklaştık arkadaşlar. Kaç bölüm oldu? 48, 47 bölüm ne oldu? Çok bölüm oldu ya. Vallahi zaman çok hızlı geçiyor. Neyse basalım. Netherite bu. Netherite bu. Aga. Aa. <laughs> Şimdi ben bunu, oğlum bu da aga be. Bu netherite böyle çok şık gözüküyor ama bu tabii de bu daha güzel, böyle morlu daha güzel. İnsan daha böyle hava katıyor. Yani böyle daha güzel. Tamam, bastık. Şimdi biz büyülerimizi basalım. Tamirleri basalım. Tamir geç. Tamir geç. Tamir çat. Baba fa. Ne diyorum ben?
Gidelim koruma da basalım. Korumaya ne kadar istiyoruz? 9 level istiyor. Bir de biz baltayla bayağı tamir baltayla 8 stack odun kastık dün. Dün ben. Koruma 4 alalım. Kırılmazlık almaya gerek yok. Bakalım basabilecek miyiz bir tanesine. Basarız ya. Bu ne söylüyorum basarız. Basarız abi. Ben ne dedim? Lan bir level gerekiyor ya. Bakalım basabilecek miyiz diğer korumaya. Yetmez abi. Ne söylüyorum yetmez. Yetmez abi ya. Lan şey kırılmak üzere. 5 level aynen. Neyse bir level kasalım. Benim şeyim vardı. Bir dakika level kasıp geliyorum arkadaşlar. Bayağı bir level kasıp geliyorum. Arkadaşlar kasıp geldim. Bayağı bir zaman aldı lan. Bayağı bir zaman almış cidden. Şimdi koruma neredeydi? 3 tane daha koruma basılıyoruz lan. Aa, bu durum çok iyi etti beni. Ah varmış. Çok korktum lan ya. Daha koruma almadım değil mi? Evet. Kırılmazlık dikenler var. Kırılmazlık dikenler. Kırılmazlık dikenler. Tamam. Dikenler. Aynen 4 8 tane kitabımız kalmış. Haydi basalım bakalım, söyle bakayım Ali'den. Bastım. Koruma 4. Hadi. Bunu da bastım. Oo, kırılmadı. Güzel. Ben bir de solunum almam lazım. Ben de evet solunum vardı hatırlıyorum. Evet solunum 3 lazım. Buna solunum almam lazım. Solunum aldık mı? Bütün set yani şey yani basabiliyoruz. Ben diğer köyünü basacağım. Merak etmeyin. Bütün büyülere basacağım. Kafeye taktım. Hatta netherite arayacağım. Ne söyleyeyim, netherite arayacağım. Hadi gidelim şey alalım. Sana zümrüt var mı? Benim evde. O bayağı varmış. Kitaplık da alalım birazcık. Ne olur ne olmaz başka bir şeyler de alırız.
Şuradan kitaplık lazım vardı. Artık ya benim bütün evlerdeki zümrütleri alacağım. Çünkü servetim nerede olduğunu hiç bilgim yok. Çünkü bütün servetim dağınık yani. Benim aslında 18 zümrüt bloğum vardı. Fakirleştim birazcık. Kendimi fakir bile hissettim. Ahmet'e gittim, enayi gibi 3 stack zümrüt bloğu verdi. Ama bir şey olmaz. O daha sunucuya gelmediği için, sunucu girmediği için ona zaten verdim. Yoksa vermem ki, niye vereyim ki? Burada okçu vardı, hatırlıyorum. Solunum lazım bize. Solunum lazım. Bakalım solunum, keskinlik ve derin koşucu almam lazım. Derin koşucu lazım. Değil mi? Derin koşucu. Lan bunda yumuşak düşüş yok. Aa, benim zırhımda da yumuşak düşüş yok. <laughs> Borç cidden yok. Yumuşak düşüş de almam lazım. Kendi zırhımı da basmam lazım. Solunum lazım. Derin koşucu alacağım. Aldım. Bir tane aldım. Burada keskinlikler var, tam hatırlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben keskinlik ve verimlilik köyleri burada, derin koşucu var burada. Derin koşucu aldık. Yumuşak düşüş almamız lazım. Yumuşak düşüş bilmiyorum ki var mı? Bütün köyü aramamız lazım. Ama benim eski köyde vardı. Neyse başka zaman alırız. Bilmiyorum, eski köyde yok. Koruma 4 ve ateş boyutu köyleri burada. Adım ya. İşte demiyorlar ki nasıl verimlilik veriyor. Verimlilik veriyor. Şurada başka köyler var biliyorum. Ben bir de demir farmı yapsam lan. Güç, solun, evet. Kırmızılık köyleri burada. Solun zaten bana lazımdı. Solunu da alalım. Bilmiyorum yumuşak düşüş var mıydı burada? Sol tam tek attım ya. Hepsini şimdi basamıyoruz bu arada. Basamayız ki levelim biraz.
Sadece yumuşak düşüş kaldı değil mi anne? Ben bunu bastım hatırlıyorum ya. İşte benim öldüğüm bot mu? Benim bir tane öldüğüm bot vardı ya. Botum vardı benim bir tane. Solunum basacağız. Derin koşucu. Daha da basmamız gerek yok arkadaşlar. Daha da basmamız gerek yok. Bu zaten benim ana setim. İlk yaptığım set. Hepsi ana setim. Bakın. Berat'ın testisi, Berat'ın küreği. Ana seti olduğunu biliyorum. Lara! Koyalım artık, videoyu bitirelim burada. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum işte. Like atın videoları. Like like like. Like bombası. Like şelalesi. Atın. Vuruldum ha. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.